Anne. Babam öldü.
Duydum.
Nasıl öldü diye sormayacak mısın?
Kalp krizi. Hapını almaya vakti olmamış. Odaya girdim, boylu boyuna uzanıyordu. Mektuplarını aldım anne.
Tut elinde. Sen de tut. Şimdi nerede?
Morgdadır.
Kuzey'i aradım. Haber verdim.
Başın sağ olsun Yıldız.
Zeynep Hanım. Zeynep Hanım içeride mi?
Zeynep Hanım, içeride bir misafir var ama onu diyorsanız.
O misafir değil.
Aynur Hanım, ne diyeceğimi bilemedim. Başınız sağ olsun.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. Bismillah. Zeynep.
Kızım, güzel kızım. Hadi artık kendine gel. Hadi annem. Hadi kendine gel artık. Topla kendini. Hadi kızım. Annem. Güzel kızım. Geçti. Geçti artık. Her şey geçecek. Anneniz hep burada. Hep yanınızda olacak. Tuna nerede?
Biz aradık bugün kendisine, ulaşamadık.
Hasan'ı da göremedim.
Hastaneye geçerken aradım, yanımıza geldi. Sonra bizi gönderdi, kendisi orada kaldı.
Tuna'yı bir kere daha arayın.
Ben arıyorum.
Tamam kızım. Tamam.
Ulaşılamıyor.
Şimdi biliyorum hepinizin aklında yüzlerce soru var. Bunca yıldır neredeydim, ne oldu, neden oldu? Ama bunları uzun uzun cevaplamak benim için de sizin için de zaman kaybı. Yeterince kaybettik zaten. Sadece şu kadarını bilin. Alpan olmanın ödülleri olduğu kadar bedelleri, nimetleri olduğu kadar külfetleri var. Bunu zaten hepiniz yaşayarak öğrendiniz, biliyorsunuz. Bu konu bir daha açılmamak üzere sonsuza kadar kapandı. Anlaşılmayan bir şey var mı? Güzel. Ben de öyle düşündüm.
Oğlum, babaannen. Öp babaannenin elini.
El öpenlerin çok olsun Kuzeyciğim.
Anne, hanımefendi de...
Ben de onu soracağım. Kim bu hanımefendi?
Azize ben.
Hemşire.
Daha kötü bir zamanda gelmiş olamazdım. Senin yüzünden oldu.
He.
Balkan mı?
Yetiştik biraz. Annem.
Onu anladım. Neden bilmiyorum, şu an arkamı dönüp kaçmak istiyorum.
Korkma canım, yemez seni.
Şimdi gitsem ayıp olacak. Kalsam aile toplantısının içinde ne işim var? Sevmem böyle şeyleri ama hep içinde buluyorum kendimi.
Siz öyle orada ne fısıldaşıyorsunuz? Hemşireydiniz değil mi?
Evet.
Benim hayatımı kurtardı anne. O olmasaydı ölüyordum. Öyle değil mi benim güzel karım?
Evin kadrolu hemşiresi. Sigortasını falan yaptınız mı?
Müsaadenizle.
Peki neden hala burada?
Herkesin aklındaki soru o.
Babamın cenazesi için.
Cenaze için gerekenleri yapın. Ee, bu arada Aynur'a söyleyin, bu akşam güzel bir sofra hazırlasın. Hepinizi sofrada eksiksiz bekliyorum. Bundan böyle herkes davranışlarına, hareketlerine, giyimine, kuşamına dikkat edecek. Kimse karalar bağlamayacak. Eğer çok isteyen varsa ağlar dövünür, elini yüzünü yıkar, dimdik ayakları üzerinde gelir, sofraya oturur. Balkan, İskender'in öldüğü çoktan duyulmuştur zaten.
Annem.
Birazdan acımızı paylaşmak için değil, ne kadar acı çektiğimizi görmek için üşüşürler. Ne kadar zayıf düştüğümüzü. Ki bu sadece onların boş bir ümidi. Asla doğru değil. Görmek için gelirler. Bir aslan yere düştüğünde etrafına üşüşen sırtlanlar taziye için değil, taze et için gelirler. Tek kişi istemiyorum kapımda. Özellikle de Barbaros'u. Gelenler kibarca geri gönderilsin.
Peki anne.
Zeynep. Yani Gül benim içim böyle bir... Ay bir tuhaf oldu yani, nasıl bir...
Neden anne?
Ay böyle bir salona gidesim var, böyle bir gördüğüm Zeynep bir, bir bakasım var, öyle bir görmek istiyorum.
Sen zahmet etme diye ben geldim.
Bu nasıl oldu ben anlamadım yani hiç.
Tamam. Gerçekten bunların artık hiçbir önemi yok. Gül,
Allah, bir gözüm İskender abi öldü diye ağlıyor. Bir gözüm gülüyor sen buradasın diye. Ben anlamadım. Benim yaşımda bir kadın bu kadar <laughs> duyguyu nasıl, nasıl kaldırır?
ben buradayım artık. Ailemizin, oğullarımın başındayım. Bunca yıldır tek bir ümidim olmadığı halde ben bekledim. Şimdi artık buradayım. Artık senin de desteğinle her sıkıntının üstesinden geliriz.
Emrin başım gözüm üstüne Zeynep'im.
Hı hı. Ben senin kahveni özledim Aynur'cum.
Ah kahve. Ah. Ben de hiç akıl, mantık hiçbir şey kalmadı. Az şekerli. Şekerin ucuyla az şekerli kahve. Şimdi geliyor.
Unutmamışsın.
Unutur muyum ben, unutur muyum? Ah, ah be Zeynep'im. Bir şey fark ettin mi? Evin düzenini. Bilhassa mutfağın düzeni. Bak, çatalların yerini bile değiştirmedim. Çatallar sağda, solda kaşıklar. Gül bazen yerlerini değiştirecek olur. Oo, kızılca kıyamet kopar. Vay efendim niye değiştirdin? <laughs> Tabii. Şeker de ucuyla. Olur mu hiç? Sanki senin izin silinecekmiş gibi gelirdi. Belki ne bileyim içim el vermezdi. Yok olacakmışsın gibi tam anlamıyla. Gül'e sorarsan çatalın kaşığın yerini sorun eden kaknem kaynana.
Gül'e ne soracağım? Ben ne soracaksam sana sorarım.
Sor.
Mesela şu hemşire kız, Azize. Onun hakkında ne biliyorsun?
Ah ay Allah.
Aman dikkat et.
Bizim kahve içmemiz mümkün değil herhalde. <laughs>
Anında haberdar olabilirsiniz.